Hepinize selam aksiyon severler. Bugün yeni bir videoyla karşınızdayım. Diyelim Minecraft'ta böyle bir ev yaptınız ve yerini sevmediniz mi? Deniz taş olmasını istemiyor musunuz? Böyle bir yerde yapmak istiyorsanız ve uğraşmak istemiyorsanız videoyu izlemeniz lazım. Buraya gelip yazdıklarımı yazın. Bunun aynısını yazın. Şimdi elimize bloktan geldi. Ben önceden aldığım için iki tane var bende. Şimdi bu kesinlikle mod falan değil. Oyunun kendi komutları. Hiçbir mod yüklemenize gerek yok. Böyle alıp şöyle köşeye katıyoruz. Pardon, yanlış köşe. Gelip şu köşeye katıyoruz. Tıklıyoruz ve bu büyüklüğünü falan ayarlıyoruz. Buraya 10 yazalım. Bakalım. Hayır, olmadı, evin birazı yok. O zaman 15. Bakalım. Bu sefer de biraz fazla oldu. Bunu ayarlamanız lazım. Ayarlayalım hızlıca. Tam böyle tam oldu. Şimdi Y'yi de ayarlayalım. Bu tabi her yapı için farklı olacaktır. Şöyle bu Y olmadı ama önce Z'yi yapalım. Bu da 13 deselim diyelim. Tamamdır. Şimdi Y'yi düzeltelim. 10 yapalım. Bakalım olacak mı? Hayır, 11 yapmamız lazım. Çatısı tam olmadı. 11 oldu. Şimdi buraya yapı adını yazıyoruz. Mesela istediğinizi yazabilirsiniz. Ben ev yazacağım. Şu şekilde bu alttaki kaydede tıklıyoruz. Yapı kaydedildi diyor ve geliyoruz. Gece olmuş, bir saniye. Hızlıca gündüz yapalım. Şöyle geliyoruz. Diyelim buraya mı kopyalamak istiyorsunuz evi? Şöyle bunu güzelce buraya katıyoruz. Tıklıyoruz. Ve buradan yükleye basıyoruz. Buradan yapı adını giriyoruz. Yani siz ne yazdıysanız artık, ben ev yazdım. Şu şekilde. Yükle diyoruz. Yükleye tıkladıktan sonra hop, aynısı burada da oldu. Şimdi bunu kıralım. Ve gördüğünüz gibi Bunu da kırıyoruz. İki tane ev oldu ve en güzel şey de ne biliyor musunuz? Bakın. İçindeki eşyalar. Bir de buna bakalım. Aynısı. Her şey var. Ve diyelim böyle bir şeyler mi kopyalayacaksınız? Şöyle hızlıca buraya bir yer yapıyorsunuz. Şekli hiç önemli değil. Sandığı katıyorsunuz. Şöyle. Aslında sandık sadece olsa olur mu acaba? Deneyelim. Ben de hiç denemedim. Pardon, yanlış da. Şöyle. İçine de kazma katalım. Şöyle. Bir. Çok oldu. İki yapalım. Aynen. Bunu da bir yapalım. Hayır, hiç olmadı. Sakın bir yapmayın. Komple gidiyor. Şöyle iki. Burası da burada iki olsun. Bakalım, tamam oldu. Şöyle. Buraya ben sandık ismini vereceğim. Kaydet tıklıyoruz. Şöyle bunu da kıralım. Şöyle yükle. Hop. Oldu. Ve en heyecanlı yeri. Acaba kopyalandı mı? Görüyorsunuz bir tane balta. Buna bakalım. Balta alalım. Ve iki tane baltamız var. Kopyaladık. Bu videomuz bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın.